Çöpçü kafası gelmiş. Her neyse devam. Oy! Ver bir daha ver ya, aynı setten bir daha ver. Ve yani diğerlerine o kadar büyük tepki veremiyorum artık. Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. O çok sevdiğiniz takipçimin hesabını fulledim adlı serimize tam gaz devam ediyoruz. Artık alışmışsınızdır. Gördüğünüz üzere ve bildiğiniz üzere arkadaşlar yeniden bir takipçimin hesabına girdim ve öncelikle bir sandıklarına bakalım kaç adet biriktirmiş. Şöyle baktığımızda 32 adet premium sandığı var. 170 adet malzeme sandığı var ve 124 adet de klasik sandığı var. Bakalım bir buz diyarı çıkartabilecek miyiz bu klasik sandıklar içerisinden veyahut da şundan bir kalıcı destansı çıkartabilecek miyiz malzeme sandığından? Dostlarım eğer bu tür açılım videoları, videolarım, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa ve hala aranızda abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri tüm olarak açarsanız bu tür videolardan haberdar olabilirsiniz. Abone olan kardeşlerimiz de bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videoya bir like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan hemen emeklerinin karşılığı olarak 660 UC'sini yükleyelim ve açılıma geçelim. Evet, hızlıca 660 UC'sini yükledim ve kendisinde de ufak bir UC miktarı vardı. Onunla birlikte 744 UC'si oldu ve bu kardeşimizin Royal Pass'i açık olmadığı için öncelikle Royal Pass'ini bir açacağım. Şuradan Pass yükselt deyip 300 UC'ye açıyorum arkadaşlar. Şöyle 60 UC indirimle birlikte hayırlı uğurlu olsun. Şöyle al diyelim. UC'lerini seçip tabii ki şöyle alıyorum. Kıyafetlerini vesaire eşyaları. Güzel, tamam. Hemen malzeme sandığından başlıyorum dostlarım. Toplamda kaç tane vardı? 170 adet. Onlardan devam edelim o halde. Haydi bakalım. Şöyle geçe tıklıyorum. Şuradan geçi de seçiyorum. Bakalım kalıcı eşyalar alabilecek miyiz buradan? Şöyle ilk onluda kalıcı eşya gelmedi. İkinci onluda var mı? Yok. Üçüncü onluda bakıyoruz. Gene yok. Dördüncü onlu geldi mi kalıcı bir şey? Başlık gelmiş. Vahşi çöpçü kafası gelmiş. Her neyse devam. Oy! Pinokyo seti geldi sandıklar içerisinden kalıcı olarak. Çok güzel. Çok güzel oldu. Bir de şu başlığını çıkartırsak çok güzel olur. Ya bununla birlikte bütünleşiyor çünkü. Çok güzel. Haydi veya garantilerden çıkarsa da olur. Şöyle hadi bakalım. Çok güzeldi ya. Umarım klasik sandık ve premium sandıkta da aynı şans devam eder. Haydi. Aha! Pinokyo kafasını da aldık. Abi seti fullledik, Pinokyo setini. Muhteşem. Muhteşem.
Akıyor bu akşam maşallah.
Bence buradan bir de destansı çıkacak bak kalıcı olarak. Öyle hissettim. Bayağı iyi. Dur kalıcı bir şeyler geldi mi? Tak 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 bastık da. Kalıcı bir şeyler geldiyse süresiyle birlikte yorumlaya...
Konuşamadım. Yorumlara yazın arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Takır takır geçtik orada bir. Güzel güzel. Heyecanlandım tabii ki pinokyo setini full alınca. Haliyle tak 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 geçesim geldi.
Oğlum heyecanlanma lan.
Şunu da bir kalıcı olarak ver ya. Şunu da kalıcı olarak bir ver. Hadi. Hadi. Şöyle bakalım. Kalıcı bir şey yok. Kalıcı bir şey yok. Ve sandıklarını bitirdik arkadaşlar. Şöyle hemen şuradan bir çıkalım. Gönder diyelim. Buradan da 6 tane, tam 6 tane garantimizi açacağız ama bakalım buradan bir UAZ deseni, Kar 98 deseni veyahut da şöyle bir çanta desenini bekleriz. Şu üçünü bekliyorum. Zaten şu ikisini sandıklar içerisinden aldık arkadaşlar. Şunu da çıkarttık mı? Sanki bir VSS deseni de kalıcı olarak geldi gibi hissettim. Orada bir ufak bir çizgi halinde geçti ama bilemedim. Neyse. Şöyle bakalım. Vahşi çöpçü setini de tamamladık. Kafası gelmişti sandıklar içerisinden. Ama iki kez aynı seti üst üste atman olmadı. Hiç hoş olmadı. Üçüncü kez üst üste attı.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Ver bir daha ver ya. Aynı setten bir daha ver. Ve Uaz desenini de aldık. Abi ters konuşunca oluyor bak. Bir ters konuşunca güzel eşyalar geliyor. Çok güzel. Haydi. Bundan zaten gelmişti sandıklar içerisinden. Haydi. Yok. Tamam. Evet, klasik sandığa geçtik arkadaşlar ve gene taktik yazan takipçilerimden birisini alacağım bu videoda. Arkadaşlar bir önceki videoda aslında aynı kişiyi almıştım ama o taktik içerisinde askeri sandık açmamı istemişti ama açılım yaptığım kişi de yeterli BP olmadığı için o taktiği uygulayamamıştık. Hatırlayanlarınız vardır videoyu izlediyseniz. Hemen şöyle İslam adlı kardeşimiz bize demiş ki, dünkü videoyu izleyenler hatırlayacaktır, tekrardan söylüyorum. Abi dene ne olur, iki tane askeri sandık aç, sonra klasikteki Mosin desenini seç ve karakteri sola doğru yana çevir. İki tekli geçli, bir tane onlu geçsiz demiş. Arkadaşlar şöyle BP'si var yeterince. Hemen öncelikle askeri sandık açacaktık değil mi? Aynen. Askeri sandık açalım ki en baştaymış bu da. Güzel. Şöyle iki tane askeri sandığı açtık. Tamam. Klasik sandığa döndük. Ne demiş? Klasikteki Mosin desenini al demiş. Tamam, aldık. Ondan sonra karakteri sola doğru çevir. Ben kendime göre sola doğru çevirdim. Bir de tam tersini yapacağım arkadaşlar. Öyle deneyeceğim. Ondan sonra iki tekli geçli demiş ki geçli de duruyor şu anda. Şöyle. Tamam. Bir. İki tane geçli açtık. Şöyle geçi kaldırdım buradan. Hemen şöyle bir de onlu geçsiz bir şekilde açıyorum arkadaşlar. Şöyle bıraktım, ellemiyorum. Bakalım efsanevi veya destansı güzel bir şey gelecek mi? Ki gelirse bu tür yorum yapan kardeşlerimize biliyorsunuzdur artık arkadaşlar. 325 UC yüklemesi de yapıyorum. Gelecek mi?
İslam ilk şansını kaybettim. Bir de tam tersini deneyeceğim.
Okay.
Askeri sandığa gidiyoruz. İki tane daha açıyoruz buradan askeri sandık. Bunda da geçe tıklamıyorum. Ama birisinde şöyle geçli açacağım mecburen. Şöyle veya dur bir saniye. Bir tane daha açalım. Ondan sonra geçe tıklarız oradan. Tamam, şuradan geçe tıkladım. Hemen tekrardan klasik sandığa geri döndüm. Mosin desenini elimize aldık. Şöyle bu tarafa doğru çeviriyorum bu sefer de. Yan çeviriyorum. Şöyle. Tamam. İki tane geçli bir şekilde açacağız. Tamam. Tamam. Geçi kaldırdım. Şöyle bir de geçsiz bir şekilde onlu yapıştıracağız. Haydi bakalım. Efsanevi veya destansı gelmesi gerekiyor bu kardeşimizin de 325 UC kazanması için. Hadi ya gelsin. Şahsen isterim gelmesini. Kazandırmak isterim sizlere ama olmadı. Bu da olmadı. İslam üzgünüm. Şansın yokmuş güzel kardeşim. Kendimiz kendi taktiğimizle devam edeceğiz. Sizler de yorum yapmayı unutmayın. Taktik veya totemleriniz varsa yazmayı unutmayın. Veya aklınızda herhangi bir gelen fikri yazmayı unutmayın yorumlara arkadaşlar. Sizler de o taktik yazan kişilerden birisi olabilirsiniz. Video içerisinde belki de 325 UC kazanabilirsiniz. Her neyse hemen şöyle geçtik buradan ve onlardan devam ediyorum. Haydi bismillah. Hadi bakalım. Bir buz diyarı bekliyoruz ama buz diyarı gelmez. Ters konuşalım gene biz. Yani şöyle güzel bir eşya çıkartamayacağımızı söyleyelim. Kandıralım PUBG Mobile'ı. Haydi bakalım. Bir şey gelmez ya. Efsanevi vermeyecek bak. Destansı veya efsanevi vermeyecek. Bu klasik sandık vermez. Zaten malzeme sandığından verdi vereceğini ki. Yani klasik sandık neden versin değil mi? Bir değişiklik yapalım, şöyle yapalım. Bir bomba desenini şöyle yapalım. Bir de böyle açalım bakalım. Her açılışta bir değişiklik yapalım. Kendimizce taktik uygulamış oluruz biz de. Yani kötü gidiyoruz ama. Emekleri ziyan eden, emekleri çöp eden sandık, klasik sandık. Hemen başka şu bombaya geçtim. Bir de böyle açalım onlu. Hop. Haydi ya. Klasik sandık. Kendine gel klasik sandık. Güzel dedim ve dehşet ağı M24 desenini aldık. Güzel güzel, tamam. İlk efsanevi attı. Devamı gelmeyecektir ama bak gene ters konuştum.
Vay canına!
Bir de başka burada bomba deseni var mı farklı? Bir de sis bombasıyla açalım. Şöyle.
Haydi bakalım. Kendine gel klasik sandık hadi. Yok, kendine gelme. Tamam, istemiyoruz. Ne yapalım? Şöyle şöyle yapalım. Şöyle edelim. Bir de en yükseğe alalım. Bir de böyle açalım. Son 50 tane kalmış. Tabi bununla birlikte açtıktan sonra 40 tane kalacak. Güzel. Kar avcısı sırt çantasını da aldık. Güzel güzel ama bizi daha çok sevindirecek, böyle gaza getirecek bir şeyler bekliyoruz. Şöyle aman aman şöyle coşturacak bir şey lazım. Çok güzel bir şey lazım ki onlardan birisi de zaten buz diyarı olacaktır. Onun dışındakiler öyle büyük tepkiler veremiyorum arkadaşlar. O kadar çok sandık açtım ki yani diğerlerine o kadar büyük tepki veremiyorum artık. Ve üstüne hemen buz diyarını aldık, işte bu ya. Bizi coşturacak bir şey lazım dedim. Buz diyarı olur dedim ve buz diyarını da aldık, işte bu ya. Abi buz diyarına fısıldıyorum resmen, fısıldıyorum yani.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
İki önceki videoda da buz diyarı çıkartmıştım arkadaşlar. Tekrardan buz diyarı çıkarttım. Yani üst üste böyle buz diyarı çıkarttığım nadirdir. Yani bir şöyle en azından 1-2 hafta geçtikten sonra tekrardan buz diyarı çıkartıyordum. Bu sefer erken vakitte çıktı. Güzel güzel. İyi. İyi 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 iyi. Allah, üstüne bir de buzul hükümdarı M16 A4 geldi. Neler oluyor? Neler oluyor hayatta?
Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Şu onlunun güzelliğine bir bakar mısınız ya? Ne güzel duruyor, ne güzel duruyor. Çok iyi, çok iyi. Haydi bakalım gönder, gönder. Haydi yapıştır bir onlu daha. Yapıştır bir onlu daha. Hadi bakalım. Bir ekstradan buz diyarı daha verir miymiş? Ya çok şey istedik şu anda ama ki al sana bir tane daha buz diyarı dedi bize pubg Mobile.
Ne kadar komik.
Yeniden şuradan bir değişiklik yapalım. Bu sefer şu kafayı takalım. Buz diyarını tekrardan eline alalım. En yükseğe çekelim. Bir onlu daha yapıştıralım. Az önce öyle yaptım değil mi? Ona benzer bir şey yaptım. Maymun kafasını taktım. Buz diyarını elimize aldık. Ondan sonra en yükseğe çekip açtık herhalde. Ve sonrasında buz diyarı bir de M16 A4 desenini aldık. Güzel bir M16 A4 deseni bu arada o da. Neyse bir tane daha yapıştırdım. Son onlumuz olabilir bu. Biz alacağımızı aldık klasik sandıktan ki malzeme sandığından da aldık.
Full gümüş parçacık atsaydın daha iyiydi ya. Şunlara gerek yoktu. Speed zaten hiç istemiyoruz. Gümüş parçacık daha değerli şu speed'den. Evet, klasik sandığımızı bitirdik dostlar. Hemen premium sandığa gidiyorum ve premium sandıktan da şöyle M249 deseni veya UAZ deseni gelirse muhteşem ama gerçekten muhteşem olacak. Şöyle yapıştırıyorum bir tane onlu. Haydi bakalım. Ya keşke o taktiği veren kardeşimize de bir şeyler kazandırsaydık. Garanti ödülden bomba desenini verdi. <clears throat> Garanti dışından bir şey verir mi? Vermedi. Garanti dışında zaten bir şey vermez. Gene ters konuşamadım. Ters bir şeyler söyleyip güzel eşyalar getirme taktiği uyguluyorum. Garanti dışında bir şey vermez ya. Yani vermedi. Hemen bir de şöyle 5 taneyi açalım. 3. garantimizi de alalım şuradan. Buradan M249 deseniyle UAZ desenini bize vermez. Vermez pubg Mobile M249 deseniyle o UAZ desenini vermez. UAZ deseniyle M249 deseni hayatta gelmez. M249 deseni ya da UAZ deseni kesinlikle gelmez, biliyorum. Gelmez. Oy, bir an garanti ödül zannettim bunu. Garanti dışında verdi. Tamam. Buradan garanti gelecek herhalde. O UAZ deseniyle M249 deseni gelmez. Gelmez, gelmez. Tamam, bu çanta da güzel de. <laughs> Ya M249 deseni veya UAZ deseni gelseydi güzel olurdu. Lakin yani daha ne isteyelim ki? Başarımlardan gene gelen eşyalar var. Hemen onları bir alalım. Olmazsa olmazımız var gibi 5 tane daha premium sandık gelmiş ama onları harcamayacağım dostlarım. Şuradan olmazsa olmazımız iskelet kostümümüz geldi. Bir de buz diyarını çıkarttığımız için boya verdi bize. Onda gümüş parçacık yanında hediye olarak verdi herhalde. Anam, bir de ünvan geldi. Ne bu? Üstün başarı ünvanı da geldi. Güzel güzel. Dur. Hemen onu da yapıştıralım şöyle. Kullan. Evet dostlarım, gerçekten çok şanslı bir açılımın, bir videonun sonuna daha geldik. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir ki eğer beğenmiyorsanız zaten ayıp ediyorsunuzdur. Şu kalıcı olarak gelen Pinokyo setinin ve Buz Diyarı'nın hatırına o like'ları yapıştırın gelsin. Ayrıca hala abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.